Aynı zamanda bireysel gelişimi ve değişimi odağa alan Dünya Değişim Akademisi'nin de kurucususunuz. Dünya Değişim Akademisi tarafından geliştirilen 7 kademeli değişim uzmanlığı sertifika programı var. Ve bu program aracılığıyla uluslararası düzeyde değişim uzmanlarının yetiştirilmesine de öncülük ediyorsunuz. Dünya Değişim Akademisi tarafından geliştirilmiş olan 400'ü aşkın barış temelli yine değişim programı mevcut. Bu programların başında ise Barış Sanatı programı geliyor. Yine 400'ü aşkın bu programlar arasında barış temelli programlara baktığımızda tümü için bu belirtiliyor ama özellikle dikkat çeken bazı başlıklar, program başlıkları var. Örneğin çatışma çözümü, şiddeti aşma, tolerans, pozitif düşünme, öfkeyi dönüştürme, nefretten özgürleşme, sevgi, uyum, anlayış, kadınları anlama, erkekleri anlama ve kıskançlığı aşma gibi programlar yer alıyor. Bu programlar hem içsel barışın hem de küresel barışın inşa edilmesinde gerçekten oldukça önemli. Şimdi bu kapsamda Dünya Değişim Akademisi'nin özellikle küresel barış alanındaki faaliyetlerini ve çok dikkat çeken bir program başlığıyla sunduğumuz Barış Sanatı programını biraz anlatabilir misiniz?
Evet, şimdi bu aşama aşama oldu. 50 senelik bu barış serüveninde biz değişimin önemini görüp Uluslararası Değişim Federasyonu organize ettikten sonra şu netleşti. Biz değişim için bir eğitim merkezi temelleri atmalıyız. Ve bu çabalarda Dünya Değişim Akademisi kuruldu. Dünya Değişim Akademisi kurulduktan sonra birçok uzman, bilim insanı, akademisyen, her tür, her arıcılar bile. <laughs> Çünkü arıcılar da bir barış simgesi. Bakın, güvercin bir barış simgesi. Çok bilinen. Ama arılar da aslında onlar da <laughs> bir güvercin kendi çapında onlar da bir barış simgesi. Çünkü arılar da barışı inşa ediyor. Ve arıların verdiği bal muazzam, sağlık için muazzamdır. Ve bilim insanlarında incelemeleri, şunu keşfetti bilim insanları. Eğer dünyada ki maalesef arıların sayısı azalıyor ve biz bu konuda da bizim çalışmalarımız var. Sağlıklı Yaşam Köyü'nde biz arıcılığı da geliştiriyoruz. Arıları korumak için çalışıyoruz. Çünkü bilim insanları şunu keşfetti. Eğer arılar kaybolursa yeryüzünde 50 sene sonra yeryüzü bir cehenneme dönüşür. Ve bunun çizimleri bile var. Yapay zekanın çizimleri. Yani arılar kaybolursa dünyanın durumu çok zor olacak. O yüzden arılar çok önemli. Onlar da bir barış canlı varlığı.
İşte bunun için, bu değişim için, insanların değişebilmesi için Dünya Değişim Akademisi kuruldu. Ve dört taraftan onu söyledim. Arılar öyle geçtik. Arıcılıkla ilgilenenler bile katkıda bulunuyor. Ve bir süre sonra yaklaşık 400 değişim programı oluştu. Çatışma çözümü, öfke çözümü vesaire vesaire, zihin kontrolü ve birçok şey, birçok program. Ve bunlar hepsi barış temelli programlar. Çünkü savaşın baş nedeni nedir? Öfke. Öfkeli insan ne yapar? Her tarafı yıkmaya başlar. Savaşır. İşte oradan başlamak gerekiyor. Herkeste öfke var. Ve bu öfkenin nedeni de var. Çünkü hayatta kalma dürtüsü insana öfke veriyor. Neden? Çünkü biri saldırırken diyelim ki siz oturmuyorsunuz. Bahçede oturup çayınızı içiyorsunuz. Birden bir saldırgan içeri daldı ve size doğru yöneldi. Kendinizi korumanız gerekiyor. Ve kendinizi korurken size öfke geliyor. Yani böyle gülümseyerek <laughs> siz kendinizi savunamazsınız. İşte öfke, bu hepsi hayatta kalma dürtünün ürünleridir, enstrümanlarıdır. Hayatta kalmak için öfkeye ihtiyacı var. Ve öfkelenince kendini savunmaya başlıyorsun. Ve saldırganla savaşıyorsun. Hayatta kalmak için. Ve hayatta kalıyorsun. İşte öfkenin böyle bir yararı var. Ama eğer öfke doğru şekilde yönlendirilmezse öfke hiddete dönüşüp büyük bir savaşa neden oluyor. Hem bireysel, aileler, mahalleler, ülkeler, küresel bir savaş. Bütün savaşçılar öfkeli. Biliyorsunuz değil mi o? Filmlere bakın, gerçek hikaye filmleri. Savaşçılar ne yapıyor? Savaşmadan önce böyle öfke içinde bağırıyorlar. Herkes, hepsi böyle öfke üretiyor içinde. Savaşçı içinde bir öfke üretiyor. O öfkeyle saldırıyor. Bir savaşçı içinde öfke olmazsa o savaşamaz. Onun için öfke uyanmalı. İşte uyandırmaya çalışıyor. İşte ama eğer öfke doğru yönlendirmezse, eğer öfkenin dönüşümüne bu sanatı bilmezsiniz, öfkeyi dönüştürme sanatını, o zaman gece gündüz savaşacaksın. Gece gündüz öfkeli, kızgın insanlar var. O da sürekli savaşıyor. Komşularıyla, ailesiyle, dışarıdaki. İşte bu da önemli. Öfke, kıskancılık da başka bir savaşa neden olan şey. Kıskanan insanlar savaşıyor. İşte bunlar hepsi birebir. Her program insandaki o barış gücünü ve barış için değişimi başlatmak için. Şu an dünyanın 100'den fazla ülkesinde bu değişim programları sunuyoruz. Değişim uzmanları yetiştiriyoruz. Dünyada ilk defa değişim uzmanlığı eğitimini başlattık. Ve şu an Dünya Değişim Akademisi'nde 7 kademeli değişim uzmanlığı eğitimi var. Ve şu an dünyada, dünya dört tarafında 7 kademeli değişim uzmanları var. Bu ilk defa yapılan bir şey. İlk başarı. Bu da ödül vermenin bir parçası.
Çünkü çok şey başarıyoruz. Çok kademeli bir şey. Ve o yüzden uluslararası barış ödülü. Çünkü bütün uluslararası düzeyleri gelmiş. Ve bu eğitimi alan insanlar gerçekten de değişim programı alan insanlar değişim için harekete geçiyor ve kendini değiştiriyor ve barışçı değişim akışın içine giriyor.
Çok güzel. Çok güzel. Hem çok bilimsel, çok gerçekçi.
Evet, bilimsel. %100 bilimsel. Siz akademisyensiniz, görüyorsunuz.
Evet.
Bütün çalışmalarınız, bütün kitaplarınız bilimsel.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu çok önemli bir Evet, o yüzden.
Evet, çok önemli. Bilim. Bilim boşuna gelişmiyor.
Evet.
Bilim gelişti ve bilimden yararlanmalıyız. Tabii hayatın mistik tarafı, spiritüel tarafı, inanç tarafı, ilahi tarafı, tanrısal tarafı da var. Çünkü biz maddi bedenlerde bulunan ebedi bilinçli ruhi varlıklarız. O yüzden biz hem bedeniz hem de ruhuz. İnsan psikolojisinin ruhsal tarafı var. İşte o yüzden her iki tarafı geliştirmek gerekiyor. O yüzden bilim gelişmişse teknoloji gelişmiş. Onu kullanmamız gerekiyor. İşte barış için bilimi kullanıyoruz.